Priyali? Priyali! Kimse yok mu bu evde? Priyali!
Bağırma öyle. Ne oldu?
Ben bir şey anlayamıyorum. Lütfen bir kere onunla görüşmeme izin verin. Konuşmam lazım. O beni kurtaracak.
Ne oldu Neeti?
Ha, Priyali!
Oo evet, anlaşma için para transferi yapacaktım. Aklımdan çıkmış, kusura bakma, hemen yapayım.
Hayır, hayır, hayır. Para için gelmedim.
Niçin geldin o zaman?
Başım büyük belada Priyali. Yardımına ihtiyacım var.
Ne tür yardım?
Önce söz ver bana. Senden istediğimi geri çevirmeyeceksin.
Aptal değilim ben. Öyle körü körüne evet falan demem. Bu her neyse önce söyle. Ne istiyorsun benden?
Priyali, benim için Pari olman gerekiyor.
Ben. Pari mi? Aklını mı oynattın sen, ne diyorsun?
Bana ister deli de ister başka bir şey umurumda değil. Ama yardım etmek zorundasın. Yemin ederim fena halde köşeye sıkıştım. Hayatımda ilk defa bu kadar korkuyorum. Çok çaresizim. Her şeyin bitmesinden korkuyorum. Çok kötü durumdayım. Ne yapmam gerek bilmiyorum. İnan bana.
Bak, tek söyleyebileceğim benden bir şey bekleme, olur mu? Sana para konusunda yardım ediyorum çünkü bir zamanlar seni arkadaşım olarak kabul etmiştim ama Pari taklidi yapmak asla olmaz, üzgünüm.
Priyali, yalvarırım beni geri çevirme. Lütfen bırakma beni. Ne kadar kötü durumdayım bilmiyorsun. Gece hiç gözümü kırpmadım. Bir sürü uyku hapı aldım. Şu halime bak, görmüyor musun? Bunu sadece sen yapabilirsin. Lütfen kurtar beni. Bu benim için ölüm kalım meselesi. Beni reddetme olur mu? Yalvarıyorum. Bak ayaklarına bile kapanırım. Lütfen yalvarıyorum sana. Lütfen, lütfen yardım et. Lütfen bak kapanırım ayaklarına. Gerçekten bak, bak ayağına kapanıyorum.
Neti, Neti kalk yerden.
Lütfen yardım et.
Gerek yok, kalk.
Lütfen.
Benden istediğin ne tam olarak? Ne yapmamı istiyorsun söyle.
Hemen benimle gelmelisin Bacvaların evine. Ama bu sefer gelin olarak değil. Pari olarak. Gurpreet teyzenin kızı olarak gel. Gurpreet teyzeye senin Pari olduğuna inandırmamız lazım. Ölmediğini, geri döndüğünü söyleyin.
Ne saçmalıyorsun? Nasıl Pari olurum ben? Gidip orada Pari mi olayım? Orada herkesi yıllardır Pari değil Priyali olduğuma ikna etmeye çalışıyorum. Sen kalkmış bana git Pari ol diyorsun. Bu ne saçmalık böyle? Hiçbir şey anlamadım. Hayır, bunu yapamam.
Sadece Gurpreet teyzeyi birkaç evrak imzalatana kadar. İmzaladıktan sonra Pari oynamayı bırakabilirsin.
İmzalatmak istediğin evrak ne? Neden söz ediyorsun?
Doğrusu bir süre önce ben Gurpreet teyzeden bir arazi aldım. Açık konuşacağım, onu oyuna getirdim. Sahte evrak düzenleyip imzalattım. Yanlış yaptığımı biliyorum Priyali. Ama her insan hata yapar. Ben de yaptım.
Şimdi o hatayı düzeltmek zorundayım. Ona bir belge daha imzalatmam gerek. Araziyi ve evi kendi rızasıyla verdiğini gösteren şu belgeyi. Sonsuza kadar.
Ben ne yapabilirim ki? Daha önce nasıl imzalattıysan öyle imzalat. Benim Pari olmama ne gerek var?
Gerek var Priyali. O artık benim söylediğim hiçbir şey imzalamaz bu yüzden. Çünkü o artık her şeyi biliyor. Bir zamanlar bana güvenirdi çünkü para gittikten sonra kötü durumdaydı. Bu yüzden onu kandırıp imzalatmıştım. Ama şimdi zerre kadar güveni yok bana. Bu yüzden sana ihtiyacım var. Çünkü para isterse her şeyi gözü kapalı imzalar. Onu tanırım lütfen.
Hayır, hayır, hayır. Asla olmaz. Seni kurtarmak için yanlış bir şey yapmam. Belki sen sıkışmış olabilirsin ama ben istemiyorum böyle olmak. Hem bu sıkışmak değil ki sadece, daha büyük bir yanlış yapmaktan söz ediyoruz. Ben de bunu Guprit teyzeye yapmam.
Ne yanlışı Priyali? O yanlış çoktan yapıldı zaten. Ev ve arazi çoktan adıma geçti benim. Ama sana söz veriyorum. Eğer sen ikna eder ve imza atmasını sağlarsan ona ömrümün sonuna kadar gözüm gibi bakacağım. Yaşadığı sürece Bacvaların yani benim evimde kalacak.
Dur biraz, ne dedin sen?
Yemin ederim.
Senin Bacva evin mi? Bacvaların evi ne zaman senin oldu? Onlarla ne bağın var? Bay Bacva'nın karısı falan değilsin ki sen. En önemli kısmına gelince, Pari ile benim aramda dünya kadar fark var. Pari saftı, naifti. Biri ona bir şey söylediği zaman hemen inanırdı. Ama ben öyle değilim. Onun tam tersiyim. Yani beni bu yalanlarla kandıramazsın. Üzgünüm ama asla Pari olmam ben.
Ama Priyali önce dinle beni lütfen. İzin ver sana planımı anlatayım lütfen. Priyali lütfen gitme.
Git buradan Neeti, seninle daha fazla konuşmayacağım. Sana yardım etmeyeceğim dedim, git artık.
Düşün Priyali. Mahkeme onların lehine karar verirse bütün Bacva ailesine ne olur, hepsi sokağa düşer Priyali. Sana yalvarıyorum, bunu kendim için değil bütün aile için istiyorum. Yardım et, yalvarırım.
Sana bir kere yapmayacağını söyledi. Neden ısrar edip duruyorsun?
Bakın benim artık ne bir işim var ne de param. Onlara ev verecek, bakacak gücüm yok. Onlar için Priyali'ye geldim ben. Kendim için değil, ailem için. Bayan Ambika lütfen ikna edin onu.
Canım dinle. Ben bu kızı hiç sevmiyorum. Hayatı yalan biri. Onun gibi birine asla yardım etmek istemem ben. Ama dediğini yaparsan eğer sadece ona yardım etmiş olmayacaksın. Bütün Bacva ailesine faydan dokunmuş olacak.
Gurprit'e o evrakı imzala dersen bunu yapar. Bunu yapacağını biliyorsun kızım. Bu da Bacvaların evini kurtarır. Seni bu konuda hiçbir şeye zorlayamam ben. Ama içimden geçen o ki Gurprit'le konuşup ikna edebilirsin. Sadece ailen için. Başka kimse için değil. Ama tabii bu senin kararın.
Neeti, son bir defa sana yardım edeceğim. Ama bundan sonra asla, bir daha olmaz.
Teşekkür ederim Priyali, bu iyiliğini asla...
Yeter. Şimdi git buradan lütfen.
Ama
Orada olurum. Ama bu biraz zaman alır çünkü Pari olarak gelmeliyim. Kendimi buna hazırlamalıyım. Önce daha saf ve naif bir olup kendimi zayıf biri yapmalıyım. Yani kimse benden şüphe etmesin istiyorsak. Sen git, ben sonra gelirim.
geleceksin değil mi?
Sana geleceğim dediysem mutlaka gelirim. Senin gibi verdiğim sözden dönmem ben.
Çok iyisin Priyali, bana öyle büyük bir...
Lütfen git artık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet. <sighs> İstediğim oldu sonunda. Göreceksin anne, bir sonraki oyunum ona çok ama çok pahalıya patlayacak.
Zavallı Neeti. Kendi ayağıyla gelip seni oraya davet etti. Ama bilmediği şey şu ki sen oraya adımını attığın an kalbi hayatının en büyük şokuna maruz kalacak.
Hayır anne. O kızda kalp falan yok. O çok vicdansız biri. Ama evet, bir konuda haklısın. Öyle bir darbe alacak ki kalan hayatı ağlamakla geçecek. Başta beni gelin ederek büyük hata yapmıştı. Şimdi beni tekrar Pari yaparak daha büyüğünü yapıyor.
Al bakalım kızım. Sen de tütsü gezdirilirken bununla arkasından git. Aa, hanımefendi, siz de bu ipliklerden bağlamalısınız.
Ah Pari, canım Parim benim. Ah biricik, biricik kızım. Ah Parim. Neredeydin sen kızım? Sana neler oldu yavrum? Sensiz ne hale geldiğimi biliyor musun benim? Canım kızım, geri döndün. Yüce Tanrım, çocuğumu bana geri verdiğin için sana sonsuz şükürler olsun.
Git şimdi, ben sonra gelirim.
Geleceksin değil mi?
Sana geleceğim dediysem mutlaka gelirim Neeti.
Priyali?
Hangi Priyali? Ben Pari'yim Neeti. Çocukluk arkadaşın Pari. Senin kadim dostun Pari. Bırakın gideyim lütfen. Bu kadar mı çabuk unuttun? Sana ne oldu böyle? Arkadaşın Pari'yi nasıl unutursun? Ben Pari'yim ve evime geri döndüm Neeti.
Hayır hayır. Söz. Kimseye bir şey söylemem. Sadece bırakın beni gideyim. Söz veriyorum. Pari'yi asla bir daha görmeyeceksiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.